Şimdi her ne kadar S P K'dan yeni halka arz onayı gelmiyor olsa da kaç hafta oldu ya? üç haftaya geçti değil mi Dof Robotik geldiğinden beri? Hani biz diyorduk artık Dof Robotik'in de verdiği bir çekicilikle halka arzlara yatırımcı sayısı artarak gelmeye devam edecek diyorduk. Ama S P K ne hikmetse bir türlü yeni halka arz onayları getirmiyor. Anladık, geçen hafta S P K Başkanı Sayın Gönül Amerika'daydı, onaylanmadı. E bu hafta da yeni bir onay yok. Hala ümidimiz var gerçi bugün Cuma. Bugün akşam belki S P K bülteni gelebilir tekrar. Bir halka arz onayı gerçekleşebilir. Daha önce de biz bunu yaşadık. Arkadaşlar her ne kadar yeni halka arz onayları gelmiyorsa da şirketlerden halka arz olmak için başvurular gelmeye devam ediyor. Bakın M P G Makine, Prodüksiyon Grubu Makine İmalat Sanayi. Güzel bir şirket. Bera Holding iştiraki arkadaşlar. M P G Makine Prodüksiyon Grubu Makine İmalat Sanayi S P K başvurusu yapmış. Esas sözleşmesini Sermaye Piyasası Kurulu ile mevzuat hükümleri sözleşme tahsil tahsili onuncu ayın ikisi dün itibariyle başvurusunu yapmış. Bera Holding K A P bildirimi olarak bizlerle paylaşmış. Arkadaşlar bu şekilde askeri vinçler, askeri araçlar imal ediyorlar. Bakın M P G. Güzel bir şirkete benziyor. Tabii ki öyle milyar milyar değerlenmeler olmazsa çok da güzel olur. Biz bunu listemize ekledik. Bakalım ne zaman onay gelir. Hatta şuraya yazalım. Boş, boş bir yer var mı? Boş bir yer, boş bir yer. M P G araç mı? M P G imalat mı? Bir daha bakalım oraya, yanlış olmasın. Hap bilgilerde M P G makine. M P G makine diye halka arz bekleyenlere şuraya ekleyelim. M P G M P G makine Bera Holding yazalım mı? Parantez içinde. Bera. Umarız S P K artık, hatta bir de yıldız koymak istiyorum. Artık onaylar. Çünkü şirketler halka arz olmak istiyor. Şirketler yeni yatırımcılar, halktan yeni yatırımcı gelmesini istiyor. Tamam diyeceksiniz ki ya Güney niye istiyorlar? İşte borç ödemek istiyorlar. İşte niye istiyorlar? İşte kendilerini kurtarmak için istiyorlar. Öyle demeyin arkadaşlar. Borcunu ödesin, şirket borcunu kapatsın. Bunlar kötü şeyler değil. Yarın öbür gün bu şirketler iyi yerlere gidecekler. Tabii ki yatırımcı sayı, yatırımcılar, küçük yatırımcılar olabilir. Çok da iyi olur. Bizim halkımız da sermaye piyasalarına yatırım yapsın. Şirketlere yatırım yapsın. İstihdam artsın, bacalar tütsün. Beklentimiz bu yönde. Umarız bugün akşam bir bülten gelir. Biz de buradan paylaşırız. Görüşürüz arkadaşlar.